Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas geliştirme yapalım. Fazla konuşmadan videomuza geçelim. Hadi. İlk olarak 10-20 saniye şınav çekmek. Bitti. Sıra ikinci. Bu şöyle bir hareket. Böyle duruyorsunuz. O karın kas hareketi. 20, 19, 18, 17. Bu da bitti. En son olarak, son değil. Biraz daha. En son olarak sonra bu şöyle. Böyle. Böyle durmamız gerek. Böyle. Hemen böyle alalım. Olalım. Son iki tane kaldı. Sonra da bu kolay olduğu için 30 saniye. 1, 2, 3. Bu da bitti. Sırada şu var. Şu. Kolay olduğu için bu da 30 saniye.
Videomuz kısa olacak bu arada. Diğer ama gerçi çıkma yasağı bize olduğu için, annem korona, bize çıkma yasağı olduğu için o yüzden çıkamıyoruz dışarı, istediğimiz videoyu yapamıyoruz. O yüzden böyle videoyu çekmek karar verdim. Bu da bir sonlandıralım. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.